Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine mide asiditesinden devam edeceğiz. Bilhassa yapan yiyecekler. En başta yaz ayında olduğumuz için kusura bakmayın, kavun karpuz. Bunların hepsi hakikaten eski kavun karpuz değil, hepsi hakikaten fruktoz dolu. İncir ilaçlanmamış olacak. Üzüm, bunlar bilhassa şeker hastalarının bunlardan tamamen uzak durmaları lazım. Şekerli, gazlı içeceklerden uzak durmamız lazım. Bütün bunları hakikaten yediğimiz zaman ne oluyor? Bir kere mide asiditesi artıyor. Reflü de artar. Efendim, bağırsaklarda tıkanma da olur bunlardan dolayı. Ve de ne artar biliyor musunuz? Ürik asidimiz artar. Haziran ayında en çok ürik asidin arttığı aylardır benim hastalarımın. Çünkü kiraz başlar, çilek başlar, kavun karpuz başlar, ürik asidi yükseltir. Bir de domates ve de taze kırmızı veya yeşil veya sarı biberler ürik asidi yükseltir. Bütün bunlar da reflüyü de artırır efendim. Vücudun bütün hücrelerini de bozar efendim ve de bağışıklık sistemini çökertir efendim. Ayrıca tabii ki ne yiyeceğiz diye sorduğunuz zaman yine ev yoğurdu bol bol yenecek. Ev yoğurdu yenilen bölgelerde, Balkanlarda, Anadolu'da, Kafkaslar'da hastalanma da çok az, ömür de çok uzun. Bu gösterildi. Çünkü doğal probiyotik içermektedir efendim. Bir de ilaçlar tabii yine tekrar çok tehlikeli. Bir de kolajen yememiz çok önemli. Kolajen de kelle ve paçada var. Daha önceki videolarımızda söyledik. Yalnız bir şeyi söylemek istiyorum. Kolajen tabletleri olmaz. Kolajen pakete girmiş içecek olmaz. En iyi kolajen kellede, paçada, kemik suyunda, kuzu etinde ve de vardır efendim. Ve de yumurtada vardır sarısıyla beraber. Bunlar yenilecek. Bunlar hakikaten vücudu alkali yönde beslerler. Asidik olan vücutta, ürik asit yüksek olduğu vücutta da her türlü hastalıklar, başta kalp krizi, başta felç ve başta mide reflüleri ve de kola vurulan deneysel sıvılardan sonra ortaya çıkan turbo kanserler, cilt kanserleri, cilt hastalıkları, efendime söyleyeyim sedef hastalığı, ürtikerler, egzemalar, hepsinin sebebi vücudun asit olmasındandır efendim. İngiliz bikarbonatlı su içilebilir, pH'sı yüksek olan sular içilebilir ve de idrar pH'mızın, bir daha söylüyorum, 7,5'un üstünde olmasına Şey yapmamız lazım, sağlamamamız lazım. Birdenbire de olmuyor. Çünkü vücudun bütün hücreleri asit olduğu için bütün hücreler yavaş yavaş hakikaten ancak sabredersek alkali düzeye yavaş yavaş geliyor. Bir günde iki günde olmuyor efendim. Sağlıklar diliyorum. Lütfen kavun karpuz yemeyin diyorum. Kusura bakmayın.